Bakayım ya, çevireyim ben bunu. Bir dakika. Çevireyim ya. Aa, arkadaşlar siz mi geldiniz ya? Hoş geldiniz. Bir dakika. Açılışımızı yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Anne çocuk. Evet, şimdi videomuza geçelim. Evet, çocukları uyandırayım da. Çocuklar uyanın. Çocuklar geçin oturun, yemeklerinizi getiriyorum. Evet çocuklar, şimdi yemekleri hazırlıyorum.
Anne!
Efendim.
Ben anne, anne biz kardeşimle kuaföre gidebilir miyiz?
Efendim Zehra. E, benle geçeceksiniz. Yemek yemeğinizi yiyin sonra.
Saçımın kardeşim, kardeşimin saçını kara yapacağım. Kara, kara yapacağım.
Siyah.
Siyah yapacağım.
Heh.
Saçım ee,
Ayşe. Ayşe.
efendim.
Hadi yemeğinizi yiyin gidelim.
Nerede?
De şurada. Fast food.
Ra, ra.
Heh. Çocuklar şimdi gelin.
Anne, anne.
Efendim. Gelin. Bekleyin çocuklar. Bekleyin. Bak.
Otur. İkisi artık.
Gelin. Nereye gidelim çocuklar?
Anne, dur dur kardeşim, dur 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 kardeşim.
Evet.
Anne nereye gidiyoruz? Eve gidelim.
Eve gitmeyelim.
Anne hava soğuk.
Kapı kilitli çocuklar. Bir dakika kapıyı açayım.
Aç, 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 aç.
Açtım, gel.
Oo, oo.
Soğuk mu?
Soğuk mu çocuklar? Ayşe. Ayşe.
Ayşe. Ayşe sensin. Ben geldim. Git. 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 Seni geldi burada. Dur. Seni baltayla öldürürüm. Kız buraya gel. Buraya gel. Seni baltayla öldürürüm. Buraya gel.
Çocuklar. Çocuklar. Allah'ım bana yardım et.
Buraya gel. Buraya gel. Ben çıkarım.
Çocuğum banlarım seni. Çocuğum.
Buraya gel. Sana vuracağım. Sana vuracağım. Sana vuracağım. Bana gelme.
Bir dakika.
Allah.
Zehra yanıma gelir misin be?
Ne var lan?
Lan mı?
Gize. Gize. Koş. Koş buraya gel.
Zehra yanıma gel bir dakika.
Gel. Geldim.
Kışlık bir şey giyinin çocuklar.
Ya anne.
Gidiyoruz. Gidelim.
Gidelim.
Kışlık bir şey giyinin gidelim.
Ben üşümüyorum ki.
Tamam mı? Ben de giyinip geliyorum. Evet giyindik. Efendim. Kafanı tak. Tamam gelin.
Gidelim, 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 gidelim.
Çocuğum.
Annem o iskelet yaptım. Annem o iskelet var suyun içinde. Anne.
Çocuğum o benim.
Anne anne.
Düştü suyun içine kaldı.
Kardeşim nerede?
Kardeşin oturmuş çoktan.
Ben nereye oturacağım?
Şimdi arkaya.
Oturdum.
Kızım. Zehra. Sen Ayşe'den büyük olduğun için sen e, öne oturuyorsun. Ayşe.
Efendim.
Arkaya geç.
Hadi bakalım.
Evet. Geçmiyor mu?
Anne biz bahçeye gidecek miyiz sabah?
Gideceksiniz. Yarın.
Yarın. Burası bahçemiz. Kardeşim biliyor musun? Ama yarın gideceğiz. Sen bahçemizi süslemişler anne.
Evet.
Nasıl? Anaokulumuz. Anne nereye?
Bilmiyorum. Nereye gidelim?
Bye.
Çocuğum ne yapıyorsun? <laughs> Çocuğum.
Oyun. Oyun.
Çocuğum gel buraya.
Tamam oynayın.
Hmm.
Çocuğun parti yeri var, gelin. Parti yeri var.
Wow.
Wow.
İşte ben arabada göreceğim.
Arabada bekle sen. Çocuğum gelin gidiyor. Diyoruz. Oturamayız.
Öldürürüm.
Oturamayız.
Git lan. Git lan. Anne.
Efendim.
Arabamızı neden süslemiyoruz?
Ayda bu da araba da geldi.
Arabamızı neden süslemiyoruz? Ben
Süsleriz. Süsleriz çocuğum.
ben süslüyorum şimdiden.
Süsleriz.
Gelmesene. Gelme. Dur, oyun dondu, oyun dondu. Aa, aa.
Anne.
Oyun bana girdi ya.
Arkamızdan kimse geliyor mu? Çocuk git. Çocuk git. Çocuk mu?
Ya çok çok alışkanım ben çocuğum demeye. Çocuğum gitsene. Çocuğum, o kadar çocuğum dedim ki anne sen.
Allah.
Kıracağım ben. Kıracağım. Kırdım. Kırdım. Ha ha ha. Anne ben üstümü değişeceğim.
Değil çocuğum.
Ben de.
Öf.
Bitti.
Ben de değişeyim. Ay gideyim eve işten.
Anne!
Ay çocuğum ağlıyor.
Anne! Ağlama. Anne!
Lan
Boğuluyorum anne. Anne.
çocuğum ne yapıyorsunuz?
Anne boğuluyorum anne.
Gel kucağıma. Dur burada. Sen de gel. Gel. Gel çocuğum.
Neden tekrardan?
Gelin eve.
Bitti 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 bitti.
Niye ağlıyorsunuz çocuğum? Uyuyun siz. Gelin. Gelin. Tuvalette ağlıyorlar ya. Gelin. Uyu. Ayşe, iyi Zehra.
Evet.
Gel. Acımı çekiyor. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye bye. Bir dakika.
Ben neyse ki daha.
Bak ölüyorum. Siz like atmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz.
Ben şu kafanı.
Bakın abone de olun ne olur. Bakın bir milyon olacağım. Bye bye.